Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar gün geçmiyor ki pubg Mobile'de değişiklikler veyahut da yenilikler veyahut da enteresanlıklar <laughs> olmasın. Gençler bugün size çok farklı bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz oyunun bekleme lobisi var, böyle kırk saniye duruma göre bazen on saniyede falan girebiliyorsunuz. Orada silahla başlıyorsunuz oyuna. Çok enteresan. Peki nerede bu? Şu anki güncellemede e, nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ondan önce hemen bir iki soru var. Onları bir cevaplayalım. Ha bu arada size de iki tane seçenek sunacağım. Fikirlerinizi de yorumlarda yazın. Berat Paşalı abi soru. Ben bir arkadaşım ile bir oyun atayım. Sonra o takımdan çıkıp başka bir arkadaşıyla girdi ama benim sesim ona, onun sesi bana geliyordu. Bu nasıl bir şey, nasıl çözerim? Ya bu oyunun genel sıkıntısı diyebiliriz biz buna. Çünkü oyunun ses problemi çok fazla. Mesela oyun içi konuşuyorsunuz. Lobide hazır verdiğiniz maça başladı ve e, ekrana yüklenme ekranı geldiğinde o ara falan konuştuğunuzda bazen oyunda bile ses gelmiyor yani hiç. Ya şu an bilmiyorum nasıl düzelteceksiniz onu. Yorumlar kısmında çözümünü bilen varsa yazsın abi. Nuri abi soru ne olur cevapla. Ben ölünce diğer adamların sesini duyuyorum. Çözümü var mı ya da bunun yüzünden ban yer miyim? Az önceki arkadaş gibi mi yoksa öldükten sonra elemanı izleyip o zaman mı duyuyorsun? O zaman tümü açıktır zaten, normal. Milletle muhabbet bile edebilirsin ölenlerle. Ama lobide duyuyorsan o zaman işte sıkıntı ya. Ses sıkıntısı. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Egan Turan abi lütfen bak soru. Yeni gelen güncelleme artık zırh giyince zıplamıyor. Eline silah almıyor. Neden demiş. Ya silah alıyor ama fareyle yapman gerekiyor. Ama hiç zıplamıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ya şöyle söyleyeyim, güç zırhında ya, o elbiseyi giydikten sonra tuşlar yenilendiği için oyun da orada bir kafayı sıyırıyor. Mobilde de uçamıyoruz falan diyorlardı abi. Böyle yorumları öyle yazıyorlardı. Şu an düzeldi mi mobil kısmı bilmiyorum ama herhalde düzeltirler ama sıkıntılı bir durum. Oyun, oyun içinde sürekli çünkü tuşlar değişiyor. Yani zırhı giydiniz giymediniz. Değişik yani. Berkay abi P C P U B G'de san nokta tır var. Ateş edince loot atıyor. Bence onu getirmek için kaldırırlar. Ee, inşallah görsün demiş. Kaldırdılar daha doğrusu. Arkadaşlar dün Sanhok'la bir video çekmiştim. Sanhok gitti diye. Ee, izlememiş olan arkadaşlar onu izleyebilirler. Hem de yorumlarınızı yazabilirsiniz. O da olabilir Berkay ama belki hata da olabilir. Yani ya güncelleme getiriyorlar ya da hata harbiden adamlar unuttu oraya <laughs> koymayı. Güncelleme gelince düzelecek yani. İkisinden biri bence.
Evet, şimdi arkadaşlar sorular bu şekilde. Şimdi gelelim asıl meseleye. Arkadaşlar oyunun bekleme lobisinde e, silahla başlıyorsunuz. Peki nasıl başlıyorsunuz? Şu an bende olmuyor. Neden derseniz çünkü şu an bende desenli silah yok. <laughs> Desenli silahlarda oluyor arkadaşlar. Silahınıza desen takıyorsunuz. Ondan sonra e, normal maça başlıyorsunuz arkadaşlar ve lobide elinizde silah oluyor. Şimdi onu göstereceğiz gençler. Acaba böyle bir şey gelir mi? Yani yorumlar kısmına yazın. Böyle bir şey gelecek mi? Mesela elbisemizi giyiyoruz. Hani lobide herkes görüyor abi. Silahımızı da mı lobideki normal buradaki lobideki silahımızı da mı orada görecekler, sonra maçta görmeyecekler, bilemiyorum. Ya da hata mı? İkisinden biri yazın abi. Şimdi hemen açıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu bizim Discord'dan arkadaşımız Kaan. Bizim Emre diye arkadaşımız var. Onda da aynısı oluyordu. Normal M yirmi dördü taktı şu an. bir nokta üç bu. Normal maçı arıyor şu an. Bilerek buraları gösteriyorum ki görün abi. Maçı buldu. Maça giriyor. Yani böyle bir özellik gelir mi? Ya da hata mı? Yazın abi yorumlara. Aslında gelse olabilir yani, millet görsün. Şuna bakın abi. <laughs> Ve adamlara sıkabiliyorsunuz gençler normalde de. Oradaki tabii ölmüyorlar da. Çok enteresan bir durum ya. Lobide böyle silahla başlamak. Mermi de var ya. <laughs> Bir şarjör. M yirmi dörtlü lobideyiz. Çok garip. Ama gelse güzel olabilir. Herkes silahını gösterebilir yani. Güzel silah varsa. Buradan da normal uçaktan devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, olay bu. Ee, beta'yı indiren arkadaşlar varsa bir denesin abi. Orada da göreceklerdir büyük bir ihtimalle. Yapamayan olursa da artık bilemeyeceğim. Herhalde belli silahlarda olabilir. Çünkü D P'de de oluyor. M yirmi dörtte de oluyor arkadaşlar. Orada süreli deseniniz varsa deneyin. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hızlı maçıma giriş yaptığım alan Yasnaya'da tam böyle ortada yani her şey.
Bunlar benim binaya mı geliyor lan? Sanki. İşte öyle yapıyor sanki. Oğlum biri... Oğlum niye şarjör değişmiyor? Ah değişti. Güzel. Loot yapmamışsın. İnsan biraz loot yapar. Bunun kaskını almam lazım. Neyse bu gelecek zaten buraya. Ben biraz içeri gireyim. Esrarengiz bir adam ya. Anlayamadım, çözemedim o adamı. Abi her zaman mı yersiniz bu taktiği ya? Her zaman yiyorlar bunu ya. Başkası mı sıkıyor? Kim sıkıyor ben anlamadım.
Yakınlarda biri var. O arkadaki mi lan o? Diğeri ölmedi. Toki'nin üstüne çıkacağım. Çok esrarengiz bir maç. <laughs> Abi birini hiç görmüyorum ya. Ah ne oluyor? Gör. Aldık bir versus bir. Diğeri de o taraflarda herhalde. Drop'un olduğu yerlerde. Var mı oradan? Yok. Hemen şöyle bir... Lan? Atlayamadım ya lan. Yukarı çıkalım. Bu arkadan gelen abi işte. Adam hiç göstermiyor kendini ya.
Az bir görsem. E bombaları da güzel atıyor. Oğlum neredesin? Adam piyasada yok ya. Altta mı acaba ya? Aa harbiden. <laughs> Abi adam iyi saklamış yalnız ya. Ya başka yerde yoktu işin açıkçası. Ya buralarda olacaktı. Helal olsun ya. Adam başımın belası oldu. <laughs> Ses veriyor. Yok piyasada. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.